Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft P E Skyblock'umuzun üçüncü bölümüyle devam ediyoruz.
Goblins from Mars, Ryan Oaks. We glowed up. We glowed up.
Ee, yanımda kimsecikler yok.
We glowed up.
Arkadaşlar en son arkada olduğu gibi tarlamızı yapmıştık hatırlıyorsanız.
Let's go. Uh. Pulled up, tell 'em pull the curtain, roll two, no three.
Ee, sonra şuraya yolculuk yapacağız.
Got a fifth of bourbon, got foreign bitches that chef the German that I want the brain from. I need to learn, and they told us all that we'd end up broke.
Ben biraz böyle yol yaptım şimdilik.
We sucked it up and we did the most.
Ee, şurada ağaç var arkadaşlar.
Now we taking over, we want globe, so it's to the west to go take the coast.
Şurada da sınırsız su sistemimizi yapmıştık.
Everyone got shit to say, I tell 'em grow up.
Ee, ama hemen pelerinimizi gösterelim istiyorsanız arkadaşlar.
When they try to bring us down, we only go up. We tell 'em that we in they city, everybody shows up.
Şöyle Iron pelerini, Iron pelerini gidiyoruz.
We are the glowed up.
Düşerim şimdi, aman Allah'ım dedim. Ee, dönelim biz.
We are the glowed up.
Böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar oraya yolculuk yapacağız.
Boy, we are the glowed up.
İnşallah on beş tane taş yeter diye umuyorum.
I hit the whip and I get to swerving. Spit legit, man, I'm sick for certain.
Ben yani tam olarak bilmiyorum ama inşallah yeter.
I'll fix the shit that y'all bitches hurting. Y'all shit just isn't sick. Get to work and I speak in cursive, my words are slurring. Chasing cheese, man, I've been a vermin.
Ee, bilgisayarda yol yapması daha basit arkadaşlar.
I'm in the cut, but I ain't a surgeon. I'm your favorite rapper, but the sicker version. This shit determines those men from sheep.
Ama bilmiyorum yani.
I've been at work while y'all been asleep. I got a million down, it's not shit to me.
Arkadaşlar on like sonra diğer video gelecek.
five hundred thousand's not a hit to me. Them people talking don't get to me. One day to two is not a flip to me.
beş like istemiştim o videoya.
And one day or two, you'll all be hip to me.
Anında beş like atmışsınız.
Cause I keep it high, but flow six degrees.
Çok teşekkür ediyorum.
Everyone got shit to say, I tell 'em grow up.
Ee, bir on beş blok falan yeter ya.
When they try to bring us down, we only go up.
Bence
We tell 'em that we in they city, everybody shows up.
aynen on beş blok falan yeter yani.
We are the glowed up.
Ee, şimdi arkadaşlar biraz daha taş kasmam lazım benim.
We are the glowed up.
Karpuz ekelim mi? Yok ya, şu an hiç ekemem.
Boy, we are the glowed up.
Diğer taraf daha şekildir ya, taşlarla taş.
Everyone got shit to say. Man, everyone got shit to say.
Bence yani.
They told us that we never make it.
Dört,
Now we looking back and we laugh in their faces. I stack up my racks and I laugh at the payments.
beş yapıyoruz.
I'm finally feeling like I went and made it.
Arkadaşlar inşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Bir sorun olmuştu. Ee, diğer videoyu çekmeye çalışmıştım. Arkadaşlar dün video atacaktım. Ama e, atamadım.
Boy, we are the
Neden atamadım ben de bilmiyorum. on altı, on yedi. Yeter inşallah bu kadar. Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durdurayım. Sabah olsun geleceğiz.
Evet arkadaşlar, e, sabah oldu. Biraz bekledim açıkçası. Şu an yatağımız yok. Onda sıkıntı çekiyoruz. Bir tane koyun ya, bir tane ya. Bir koyun lazım. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane yünümüz vardı. Olsun. Şimdi bunlar bize yeter inşallah. Yetmeyecek mi? Oha! Oha! Uh! Kaktüs gitti. Chest bu ne? Obsidyen. Arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Oha! Arkadaşlar şöyle odunla yaptığım yerleri ben kırmak istiyorum. Baltamız var mıydı? Yok. Balta vardı sanırım diye hatırlıyorum. Şunları da koyalım. Hmm, varmış baltamız. Tamam. Çok süper oldu bizim için. Çünkü e, odunlarla kırmak istiyorum. Çok çirkin duruyor. Ben öylesine gitmelik yapmıştım. Arkadaşlar inanamadım. Bir tane şey koydum. Zaten toprakların ben havada durduğunu inanamadım ilk. Çok değişik. Baltamız elinde, elimizdeyken şu ağacı da kıralım da. Fidanlar düşer arkadaşlar kendiliğinden. Şu patat ay tarlamıza bir bakalım. Olanlar varsa alalım. Pek sanmıyorum olacağını demiştim. Arkadaşlar ben video dışında bir şey yapmadım, ellemedim yani. Daha. <clears throat> O yüzden şey, şimdi arkadaşlar ne yapsak? Üst kat çıksak çok güzel olacak. Merdiven lazım.
Taş lazım. Arkadaşlar bekleyin, ben e, taş kasacağım. Evet arkadaşlar, ben taş kastım. E, şimdi devam edelim. Üst kata çıkacaktık. Arkadaşlar e, taş kasmıştım. Arkadaşlar dört stek taş kastım. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Ee, yine de oraya yolculuk yaptık. Tam şu yuvarlağın içinde olan yerde şey vardı. Oraya gittik ya. O bizim için iyi oldu. Neyse arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve son olarak bay bay. Hoşça kalın, takipte kalın.